Şu anda araç LPG'de çalıştığı zaman böyle titremeli çalışıyor. Titriyor araba. Benzin alacağım. Şöyle benzin aldım. Benzin aldığım zaman motor saat gibi çalışıyor. Düzgün. Tekrar gaza alayım. Gaza aldım. Motor oynamaya başladı. Ne yapacağız? Sadece bir hortumu sıkarak motorun çalışmasını düzelteceğiz. Bak. Sıktım. Motor su gibi şu anda. Bırakacağım. Bıraktığım zaman sallanmaya başlıyor. Bu hortum ne hortumu? Şöyle tarif edeyim. Şöyle bir tane regülatörümüz var, beyin dediğimiz. Araç normalde enjektörlerden gazı püskürtür. 4 silindirli araç 4 tane enjektörden ayrı ayrı gaz püskürtür. Ama bu regülatör arızalandığı için şuradaki emiş borusundan, şu hortumdan ayrıca motora gaz veriyor. Araç 4 yerden gaz püskürtmesi gerekirken enjektörlerden bu da 5. oluyor. Bu şekilde ayrıyeten gaz geldiği için araba boğuluyor, tekliyor. İlk çalıştırmada araç geç çalışıyor ve araç fazla yakıt yakıyor abim.
Evet abi.
Arızamız regülatör. Geçmiş olsun.
Tamam.